Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere iki konuyla ilgili güzel açıklamalar yapmak istiyorum. Öncelikle bir videoyla karşılaştım. Bu video iki saatlik bir video. Aslında bir belgesel gibi ve videonun konusu şimdi nereyi işgal edelim? Tabii Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok yerde e, savaşa girdi. Videoyu Amerikalı e, birisi çekmiş. E, bu arada linkini de bu videonun altına paylaşacağım. Dileyenler izleyebilirler. Tabii Amerika, e, Vietnam olsun, Irak olsun, Lübnan olsun, işte e, Afganistan olsun, buralarda hep savaşmış ve aslında hepsinde de kayıpları var ve çok ciddi hem ekonomik hem de insani kayıplarının karşılığında neyi yanlış yapıyoruz diye büyük bir toplantı yapılıyor ki videonun başında bu da gösteriliyor. Sonra bundan sonraki süreçte ne yapmalıyız ki bu şekilde kayıplar yaşamayalım diye e, düşünürlerken bir, bir kişi diyor ki ben e, bu görevi bana verin ve ben e, ülkelere tek tek gideyim, bakayım ve sonra size raporlayayım diyor. Bu kişi ülkelere tek tek gidiyor ve o ülkenin en iyi e, gö- gördüğü, gözlemlediği uygulamaları alıyor ve e, bunu e, Amerika'ya götürüyor. Tabii benim dikkatimi çeken en önemli unsur özellikle iş hayatı, iş hayatında çalışanlara yönelik e, ülkelerdeki farklı uygulamalar, e, çalışanların lehinde alınan kararlar, yapılan uygulamalar, okullar, okullardaki özellikle e, çağdaş eğitimde beklenilenler, O E C D'nin e, beklentileri, nasıl bir öğrenci profili çiziliyor, bunu nasıl uyguluyorlar, yemeğinden tutun da derslere kadar farklı uygulamaları Finlandiya'dan, Fransa'dan, işte Slovenya'dan, İtalya'dan, farklı farklı ülkelerden örnekleri çok güzel böyle çekmiş, almış ve bunları da e, izleyenlere çok güzel betimlemiş. Ben bütün e, eğitimcilerin, hatta eğitimle ilgili olan herkesin, e, annelerin, babaların, herkesin o videoyu izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Ki biz ülke olarak eğitimde bir takım değişim ve dönüşüm içerisindeyiz. Bu değişim ve dönüşümü yaparken kendi özümüz, kendi kültürümüz, kendi coğrafyamıza göre bir şekillendirme de yaptık. Yeni geçen sene biliyorsunuz, bu yılda uygulamaya başladık. Tabii yine Diğer ülkelerdeki olumlu olan öğrenci için, öğretmen için, anne ve babalar için, ülkenin geleceği için olumlu olan uygulamaları da alarak e, uygulamaya geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle e, öğrencilerin düşünme becerilerini geliştirici farklı uygulamalar, işte hatta videoda var, çoktan seçmeli soruları kesinlikle terk edip açık uçlu sorularla öğrencileri gözlemleyen ve değerlendiren ülkeler var. Bu muhteşem. Çocukların ne kadar özgüvenli olduğunu ve bir sorunun cevabını nasıl bulduğu ile ilgili örnekleri de görebilirsiniz. Bu videoyu izlemenizi öneriyorum. Şimdi geçen hafta bir kitap bitirdim. Geçen haftaki videomda da söylemiştim. O kitabı bir hafta sonra tanıtacağım diye. Kitap benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bu kitabı da öneriyorum okumanızı. Niye hoşuma gitti? Kitapta derinlik var. Kitapta e, okurken e, inanışlarımızla, değerlerimizle e, örtüşen ve örtüşmeyen şeyler var. Örtüşenler muhteşem, örtüşmeyenleri de insan değerlendiriyor ve e, olumlu taraflarını e, içte değerlendirme yaparak uygulamaya geçirmeye çalışıyor. Yazar e, Mauro Martino. Kitabın adı Rücu. Bunu paylaşmıştım e, kitap önerisi olarak. Bu kitap e, çok güzel bir kitap. E, yazar e, aslen İtalyan ama Kanada'da ikamet ediyor. E, kendisine bir Kur'an-ı Kerim hediye ediliyor. İşte bu arada Yunanistan'da da yaşıyor. Türkiye'ye geliyor, İstanbul'u görüyor. Burada insanlarla tanışıyor. Sonra ismi değişiyor, Mevlüt oluyor. Ve bu evleniyor. Ee, bu süreçteki yaşantılarını e, aktardığı bir kitap ve ben e, kitabı çok beğendim. Şöyle içinden birkaç böyle size de alıntı da yapmak istiyorum. Çok düşündürücü e, anekdotlar da var. Hatta ben her kitabın arkasına o kitapla ilgili düşüncelerimi de yazarım. Bu kitaba şöyle bir şey yazdım. Çok farklı ve güzel bir kitap, e, düşüncelere daldırıyor insanı diye de bir not aldım. Hakikaten insan düşünüyor. Şimdi e, bu kitaptaki birkaç anekdotu sizlerle paylaşmak isterim. Ne diyor yazar? yirmili yaşların başında iseniz yarın çok uzak görünür. Ve eğer gençliğin verdiği tutku belli bir anda bir şey yapmak istiyorsa değil yarın, aylar bile göz önünde bulundurulmaz. Ve o an belli an. İşte tam da şu andı. Evet, gençken belki de Ee, yarın ve gelecek çok uzak geliyor olabilir bize ama bir harekete geçeceksek, bir değişime eğer uğrayacaksak, bir değişim istiyorsak hayatımızda onu başlatacağımız an bu andır diyor yazar. Ve yine eğitimde olmazsa olmaz biliyorsunuz merakı artırmamız gerekiyor. Merakla ilgili bakın çok güzel bir anekdot var. Merak ediyorum da diyor. Neyi merak ediyorsun diye soruyorlar. Hiç diyor. Sadece merak ediyorum. Gerçekten merak öğrenmenin ilk adımı. Eğer öğrencide, insanda merakı artırırsak zaten o öğrenme yolculuğu, o değişim yolculuğu başlamış olur. Merakın e, tüm öğrencilerde, tüm insanlarda artırılmasını ben de temenni ediyorum. Yine çok güzel bir anekdot. Ne diyor bakın. Neden bu kadar canın sıkkın? Çünkü rehber öğretmenimiz eğer şimdi doğru seçimler yapmazsam hayatımın geri kalanında çok pişman olacağımı söyledi diyor. Şimdi bir seçim yapma zamanı geldiyse ve bu seçimi şimdi yaparsak ve yap, eğer yaparsak o değişimi ve o e, gelecekle ilgili vizyonumuzu ve hedeflerimizi gerçekleştirmek için en azından adım atmış oluruz. Eğer yapmaz isek ileride o adımı atmadığımız için pişman olabiliriz. O yüzden eğer farkına vardıysak ve eğer e, onu yapmak istiyorsak ve yapılması gerekiyorsa, zorunluluksa bence adım atmanın anıdır bu an, başlamanın anıdır bu an. Ve bakın ne diyor yazar. Onlarla olmayı bırak. Onlarla birlikte oturup onların söylediklerini onaylama. Eğer onlarla görüşmeye ve konuşmaya devam edersen o zaman onların inandık, inandıkları şeylere sen de inanmaya başlarsın diyor. Bakın, eğer sizi rahatsız eden, sizin olmamanız gereken, sizin yapmamanız gereken kişi ya da olaylar içerisindeyseniz onlarla devam ettiğiniz sürece onlar gibi olmaya devam edersiniz. O yüzden o ortamdan uzaklaşmak, o ortamı terk etmek, o anda bırakmak en uygun olanıdır diye değerlendiriyor yazar. Ve çok önemli bir alıntı daha. Bizim yolumuzun başlangıcı sabırdır. Yolumuzun ortası sabırdır. Ve bizim yolumuzun sonu da sabırdır. Ve sabırla varılır diyor.
Ya bu sabır öyle öyle özel bir şey ki, öyle güzel bir şey ki zaten o sabretmeyi öğrenen insan hayatta başarının yollarını da bulmuş oluyor. Şimdi geldi aklıma, bunu da çok kullanırım. Cüneyt Bağdadi'ye sormuşlar sabır nedir diye. Ya Bağdadi, sabır nedir? Bağdadi'nin cevabı çok anlamlı. Yüzünü ekşitmeden acıyı yudumlamaktır demiş sabır. Hayat boyunca istemediğimiz olaylarla, istemediğimiz kişilerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama bunu atlatmanın yolu elbette ki sabır ve mücadele. O yüzden yüzümüzü ekşitmeden yaşama devam edelim değerli izleyiciler. Beni takip etmeyi, videolarıma beğeni atmayı lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.